Millet İttifakı'nın iktidar olduğunu düşünelim. Önünde çok ciddi ekonomik sorunlar olacak, değil mi? Hani ne olacak peki diyebiliriz. Geleceğe bakalım bir parça. Bu da bir geleceğe bakma faslı olsun. Çok ağır ekonomik durum devralıyorlar. Hakikaten gerçek anlamda enkaz devralıyorlar. Bu enkazı temizlemek, toparlamak için bir sıkıntılar çekilecek. Fakat aynı zamanda Türkiye Cumhuriyet tarihinde demokrasinin, demokrasi bilincinin genel olarak derinleşmesi için ortaya çıkması gereken çok temel dört mesele açısından müthiş bir fırsatla birlikte iktidar oluyorlar. Şimdi bu fırsatlara bakalım biz. Tehditleri konuştuk, işte dedik şu olmalı, bu rekabet olmasın, şu olsun. Birincisi, şimdi dört tane Türkiye'de öteden beri tam birinci yüzyıl boyunca, Cumhuriyet'in birinci yüzyılı boyunca demokrasinin önünü tıkayan, daha da derinleşmesinin önünü tıkayan dört temel meseleye bakıyoruz. Bir, <clears throat> bu militan laiklik anlayışı. İki, Kürt meselesi. Üç, muhafazakar kitlelerin demokrasi anlayışı. Dört, askeri vesayet. Şimdiye kadar baktığımız bütün tıkanıklıklar bir türlü bir takım iyi niyetli liderler, aktörler çıksa da buralara gelip gelip tıkandı. Buralardan herhangi birini gelip gelip tıkandı. Şimdi şu anda 1923 Haziran ayında iktidara gelecek olan muhalefet şöyle bir tabloyla karşı karşıya. CHP, ana muhalefet partisi. Ana muhalefet partisi tarihinde ilk defa bu şekilde bir yenilenme, ideolojik ve fikri yenilenme süreci içinde. Bu gittikçe artacak, gittikçe derinleşecek. Biraz önce söyledim, artık bazı şeylerin söylenmesi utanılacak bir şey haline gelmiş. Bu birlikte çalışma içinde bu süreç derinleşecek ve Türkiye'nin şimdiye kadar ana muhalefet partisi olan partinin demokrasinin en temel unsurlarından biri olan din ve ibadet özgürlüğü konusundaki ayak sürmesinin yarattığı problem düzelme yolunda gittikçe ilerleyecek. Her zaman çıkıntılar olacak ama gittikçe. Birinci mesele hallediyoruz.
En temel tartışma konularından biri.
En temel tartışma. Hep tökezleten, hep bir noktada tökezleten, daha da ilerleyecekken tökezleten bir noktada bu mesele artık çözüm yoluna girdi ve ilerlemesi için herkes elinden geleni yapacaktır. İkinci mesele Askeri vesayet. Askeri vesayet her zaman ataklar yapmaya çalışabilir bakın. Yani ne yapabilir? Hatta şunu söyleyelim. Millet İttifakı içine de sızmaya çalışabilir. Ama artık geçmiş ola. Siz şu anda şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Bitti yani. İsterse son olarak en şiddetli darbe girişimine kalkmış olsun, bir darbe girişimi yaşanmış olsun, askeri vesayet günleri de geri gelemez. Siz mesela şunu düşünebiliyor musunuz? Millet İttifakı gelmiş iktidara, ellerine bir kırmızı kitap veriliyor. Yani komik kaçar değil mi? Böyle bir Türkiye düşünebilir miyiz artık? Ya da mesela işte genç subaylar rahatsız gibi laflar etmeye kalkmışlar. Bunun da dönemi geçti. Askeri vesayet hiçbir zaman artık eskisi gibi olamaz. Böyle çeteleş şeyler kurabilirler. Kendi içlerinde bir takım klikler, milikler kurabiliriz ama hiçbir zaman toplumun bir kesi kalkıp da bu kadar kötü şeyler oluyor siyasette, artık buna da bir balans ayarı vermesi hakkıdır. Yani meşruiyetini kaybetti. O da biraz önce nasıl artık tarikatlar kapatılsın demek zorlaştıysa, herhangi bir toplum kesiminin askeri vesayeti çağıracak bir ortamı da kalmadı. O da artık her türlü meşruiyetini kaybetti. O noktaya geldi. Üçüncü mesele AK Parti tabanı, muhafazakar taban diyelim. Bence bu 20 senede o tabanlıda da çok önemli bir değişiklik oldu. Özellikle son yıllar. Bu tabanın en temel zaaflarından bir tanesi neydi? Çoğunlukçu bir demokrasi anlayışı. Yani kardeşim 56 bir alanın her şeyi yapma hakkı vardır gibi bir anlayışı vardı aslında. Seçimden seçime gideriz, irademizi koyarız ortaya ama bizim o irade koyduğumuz, irademizi arkasına koyduğumuz parti de ondan sonra artık bizim istediği gibi yönetir gibi bir çoğunlukçu demokrasi anlayışı. Demokrasiyi seçimden seçime halkın iradesini koymak olarak gören bir anlayış vardı. Şimdi tamam, bu denendi. Hatta işte yetki verildi. Tek adama yetki verildi. Değil mi? Evet. Tek adama yetki verildi. Şimdi tek... Peki böyle olmadığını, yani bir insana tek adama yetki vermenin sonuçta nelere yol açabileceğini, demek ki bunun bir istişare, denetim, şeffaflık gibi gerçek anlamda demokrasinin derinleşmesi kavramı çerçevesinde konuştuğumuz meselelerin gereklilik olduğunu da bu tabanda bunu anladı. Yani eskiye göre tamam seçtim seni yap istediğini demenin nelere yol açacağı bizzat bu taban tarafından görüldü. O anlamda orada da bir ilerleme kaydettik. Dördüncüsü Kürt meselesi konusunda. Konjonktürel olarak orada da çok iyi bir noktadayız. Şöyle diyebilirim ben. Türkiye'de Kürt meselesinin çözümünün çok önemli engellerinden bir tanesi, son 30-40 seneyi söylüyorum, daha başka geçmişe gitmiyorum. PKK çıktığından beri PKK'nın varlığı oldu. PKK'nın, yani birileri bu meseleyi şiddet ve terör yoluyla çözmeye kalktıkça mevcut iktidarlarda zaten çözmeye niyetleri olmadığı için Kürtlerin bir takım temel haklarını, isteklerini hep sanki terör PKK istiyormuş gibi lanse ettiler. Daha doğrusu terörün arkasına sığınarak bu meseleyi de öcü haline getirdiler. Bu meselenin adım atılmasını öcü hale getirdiler. Şeye kadar şey dışında tutuyorum onu, bir parantez içinde tutuyorum açılım sürecini. Şimdi ne oldu? Aslında şu anda Türkiye'de PKK şiddeti, PKK artık bir dış mesele haline geldi. Türkiye'nin bir dış meselesi haline geldi. PKK Kürtler açısından yerli ve milli bir güç olmaktan çıktı. Yerli der, milli, yani Güneydoğulu ve Kürt bir güç olmaktan çıktı. Kürtlere yabancılaştı. Dışarıda şeyin kütlesinin %99'u dışarıda olan bir güç haline geldi. Yabancılaştı çünkü son 3-5 senede açıkça, yani Kürtlerin de gördüğü gibi şu ya da bu büyük gücün piyonu gibi davranıyor. O yüzden zaten artık kadro toplayamıyor. Ve son duyduğumuza göre mesela dışarıdan o da maaşlı savaşçı kullanmaya başlıyor. Şimdi bu ne getiriyor? Bununla bu bir çok yeni diyelim ki birkaç senenin, 3-5 senenin Hendek'te başlayan bir süreç belki bu yabancılaşma. Hendek insan, sağduyulu insanların hiçbirinin sağduyusuna uymayan, yani kalkacağız orada biz barikatlar kurup 1 milyonluk Türk ordusuyla savaşacağız gibi akla mantığa sığmayan bir hareketle başladı. Gittikçe zayıfladı. Hendek'te zaten destek vermedi bölge halkı. Arkasından işte tabii ki ne oldu şu anda esas olarak dış mesele oldu. Dış meselemiz haline geldi. Bu neyi getiriyor? Bakın bu demokratik PKK'dan Türkiye'deki Kürt siyasetinin PKK'dan bağlarını koparmasını, arasına çizgi çizmesini kolaylaştıran bir etken haline geldi. Nitekim yeni olarak bakıyoruz Demirtaş gibi bir faktörün daha cesaretli konuşmaya, bir unsurun, bir liderin daha cesaretli konuşmaya başladığını, daha çok net ifadelerle terörle arasını sınır çizmeye başladığını görüyoruz.
Bu süreç de devam edecek. Ve bu süreç de devam ettiği zaman Türkiye'de yine hep demokratik bir hareket alanında hep böyle bir tıkaç olarak kullanılan, işte diyelim ki şu masada da HDP'nin masa dışında kalmasına sebep olan şartların da bence biz giderildiğini, belki bundan 3-5 sene sonra bu normalleşme sağlanıp burada güçlü ve PKK'dan kendisini çizgilerle ayırmış bir siyasi hareket doğduğu vakit biri kalkıp da işte HDP olsa bunun adı, HDP'den bakan alma dediği <laughs> zaman çok normalleşmiş olacak.
Bu önümüzdeki dönemde Kürt sorunun çözümünü de kolaylaştıracak bir şey o zaman.
Yani bu
Daha kolay mesafe alınabilir, neticelenebilir.
tabii ki o zaman yani terörle lekelenemeyecek bu mücadele. O siyasi partinin, HDP'nin mücadelesi terörle lekelenemeyecek ve kitleselleşecek. Elbette ki PKK dışarıdan, Kandil'den baskılar olmayacak falan demiyorum ben. Ama ben trendi söylüyorum. Evet. Şimdi 4 tane trend. CHP'nin demokratlaşması, vesayetin dönemez hale gelmesi, AK Parti tabanının bu 20 yıldan dersler çıkararak demokrasiye ve adalete herkese lazım olduğunu ve seçimden seçime oy vermenin yetmediğini ve daha demokratik bir rejim kurulmasını istemesi ve başkanlık sisteminin bilançosunun ortada olması ve Kürt siyasetinin PKK'nın Kürtlere yabancılaşması ve bir esas itibariyle artık bir dış tehdit olması dolayısıyla demokratik Kürt siyasetinin önünün açılması. Altılı Masa seçim arifesinde demokrasinin gelişmesi ve gerçekten Türkiye'nin artık kelimenin gerçek anlamıyla demokratik bir ülke olması için gereken bu 4 faktörün de gayet olumlu olduğu bir konjonktürde iktidara geliyor.